Merhaba arkadaşlar, The Wolf and the Seven Goats okumaya devam ediyoruz. Kurt keçi yavrularını çiğnemeden yutmuştu. Anneleri. However, he couldn't find the goat. However, he couldn't find the goat. En sonuncu keçiyi bulamadı. That was hiding inside the clock. Saatin içine saklanmıştı. He was full, so he went out of the house. He was full. Full, dolmak, doymuştu. Bu yüzden dışarı, evin dışına çıktı. He fell asleep under a tree. Ağacın altında uykuya daldı. A short while later, kısa bir süre sonra, the mother goat came home. Eve geldi. Anne keçi. She saw that, gördü ki, that oradaki, the house was a mess, ev bir çöplük gibiydi. She looked for her children. Çocuklarını looked aradı, but couldn't find them. Onları bulamadı. She called out for them, but there was no answer. Called. Called out. Çağırdı, seslendi. But there was no answer. Cevap yoktu. Then the youngest goat called from inside the clock. Daha sonra en genç keçi saatin içinden "Mommy, I am inside the clock." Anneciğim, saatin içindeyim. The mother goat helped her children out of the clock. Saatin içinden çıkmasına yardım etti. The young goat told her what had happened. Genç keçi what had happened, ne olduğunu anlattı. The mother goat was very sad, çok üzüldü. And she cried a lot, çok ağladı. She walked out of the house with the youngest goat. Evden çıktı genç keçiyle. They saw the wolf sleeping under a tree. Ağacın altında uyuyordu. The mother goat saw the gördü ki something was moving in his stomach. Onun karnında bir şey moving, kıpırdıyordu. She said to herself, kendi kendine dedi ki, "Oh my God, are my poor children still alive? Alive? Yavrularım hala yaşıyor mu? The mother goat went back to the house. Eve geri gitti. She brought, bring, brought.
Bring brought, getirdi. Scissors, a needle and some thread. Scissors, makas, a needle, iğne, biraz thread, ip. She cut open the wolf. Cut open the wolf stomach. Karnını, stomach, karnını, kurdun karnını kesti. She helped the children out. Dışa çıkmalarına, çocukların çıkmalarına yardım etti. They were all well. Onların hepsi iyiydi. The wolf had swallowed the goats without chewing them. Kurt onları çiğnemeden yutmuştu. Chewing, without, sız, chewing, without chewing them. The goats were very happy. Keçiler çok mutluydu. And they jumped up and down. Jumped up, yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı zıplayarak neşeyle zıplıyorlardı. The mother goat said. Anne keçi dedi ki, "Bring me some stones." Bana biraz taş getirin. We will fill the evil wolf stomach with stones. Şeytan kurdun karnını taşlarla dolduracak. They put the stones in his stomach while karnı taşlarla doldururken he was sleeping, o uyuyordu. Then they sewed it, sewed dikti onu, and started to wait, bekledi. After a while the wolf wake up. Biraz sonra uyandı. He stood up. Stood up, yukarı dikildi. He wanted to drink water, but his stomach was so full that he fell down. Su içmek istedi fakat çok dolu olduğundan fell down, yıkıldı. He got up again, tekrar ayağa kalktı and walked to the river. Nehre doğru yürüdü. He bent down to drink water. Bent down, down, bent down to drink water. He bent down. Aşağı yuvarlandı içirmek için suya. However, the stones were so heavy. Buna rağmen taşlar çok ağırdı. Heavy ağır. Ki that he fell down. Fell down. Fell down. Battı. Fell down. Fell. Yıkılmak. Aşağı yıkıldı. He drowned and died. Boğuldu ve öldü. The goats ran to the river. Keçiler nehre koştu. They screamed in joy.
Neşeyle bağırdılar. The wolf was died. Kurt öldü. He won't hurt anyone again. He won't. Will, won't. Zarar veremeyecek. Hurt. Zarar anyone. Hiç kimseye. Tekrar hiç kimseye zarar veremeyecek. The wolf was died. Kurt öldü. He won't hurt anyone again. Kimseye zarar veremeyecek tekrar. See you soon. The story is ended. Mark the sentence true or false diyor. İşaret koyun doğru. Birinci okuyalım bakalım. The mother goat had five children. Diyor ki beş çocuğu var. Halbuki the mother goat had six children. Altı. O zaman false. She went to the forest to look for food. Yemek aramak için ormana gitti. Yiyecek doğru. True. The evil wolf knocked on the window when the mother goat went out. Pencereyi tıklattı diyor. Hayır, kapıyı. O zaman false. The wolf went, dördüncü soru. The wolf went to the mill first. Önce diyor değirmenciye gitti. Hayır, önce bakery'e, fırıncıya gitti. The goats believed the wolf because his hands were white. Elleri beyazdı diyor. İnandılar diyor. Ayakları beyazdı. False. The fifth goat went into the cupboard. Beşinci diyor dolaba saklandı diyor. Doğru. Yedinci sorumuz. The wolf couldn't find the youngest goat. Genç keçiyi bulamadı kurt diyor. Doğru. The wolf fell asleep near the river. Nehrin kenarında uykuya daldı. Hayır. Under the tree. The goats filled the wolf's stomach with stones. The goats, keçiler doldurdu. The wolf's stomach with stones. Taşla keçiler doldurmadı. Annesi doldurdu. Bu da false. The wolf fell into a well and died. The wolf fell into a well and died. The wolf fell into a well and died. Fell into a well and died. Öldü. The wolf fell into a well demiş. Bu bir nehre düştü olacak bu. A well, well. Burada sanki the wolf fell into a river and died olacak. False. See you soon. Thank you very much.